Selam canlarım, hoş geldiniz. Bir süredir deste seçli video yapmıyorduk. Artık bugün dedim ki yapalım ama Katina'yı da çok özledim. Katina ile birlikte yapalım istedim. Seninle ilgili gerçek niyeti nedir? Buna bakacağız bugün. İki ayrı destemiz olacak. Biri florit taşıyla, diğeri de pembe kuvarsla ayırdım. Küçük minik taşlarım geldi. O yüzden de iki desteği ayıracağım. İkisini birlikte de dinleyebilirsiniz. İki ayrı kişiye de niyet edebilirsiniz. Gerçek niyeti nedir diye. A kişisinin, B kişisinin gibi atıyorum. Bu şekilde dinleyebilirsiniz. Ben şimdi kartlarımı seçmeye başlayacağım. Biraz sonra görüşürüz. Hadi bakalım. Şimdi destelerimizi oluşturduk canlarım. İlk olarak Florit'ten başlayacağız. O yüzden kuvarsımızı şöyle pembe kuvarsımızı çekelim. Başlayalım, açalım. Direkt kalple başladık. Güzel. Şöyle toparlayayım. <clears throat> Bir de duygu kartları alacağım. Onları unutmuşum canlarım desteleri oluştururken. Şimdi ekleyelim istiyorum. 3 tane de duygu kartları alacağım. Çünkü çok aşırı derecede uyumlandıklarını düşünüyorum bu desteğiyle. Açık olmasın, anlatırken alalım her bir tarafı. Evet, şimdi başlayabiliriz. Canlarım, bu kişinin sizinle ilgili niyeti aslında Muhtemelen barışmak, yeniden şansını denemek at kartıyla belki de <clears throat> hayatındaki en büyük şansı olarak görüyormuş sizi. Yani bundan bahsediyor. Belki de sonradan aklı başına gelmiş olabilir. Neden? Çünkü burada bir abanoz kartımız var. Yani burası da diyor ki ben çok üzüntülerden geçtim. <clears throat> Çok hüzünler yaşadım senin ardından. Belki ailemde, evimde problemler vardı ya da oldu. Belki de seninle evliydim ve artık ev hayatımızda, aile hayatımızda bir sorun, problem yaşandı. Bundan dolayı aslında ben biraz bu kişide pişmanlık enerjisi alıyorum canlarım. Ben bir su içsem iyi olacak. <clears throat> Bu kişinin boğaz çakrasıyla ilgili bir sorun var sanırım, bilmiyorum. Sanki bana öyle yansımış gibi hissettim. Şimdi kalp kartıyla birlikte aslında bu kişi niyet bakımından size şunu söylüyor. Benim sana karşı olan hislerim hala bitmedi. Ben seni en büyük şansım olarak görüyorum. Ya da senden tekrar bir şans istiyorum ve her ikisi de olabilir. Aynı zamanda güneş kartı da gelmiş tam ortaya. Belki de sana sevgimi anlatmak, açıklamak istiyorum diyor. Aslında ben burada kötü bir niyet görmedim bu destede. Dur bakalım buradaki kartımız neymiş? Uzaklaşma enerjisi, yani uzaklaşma kartı geldi. Wow, yani hem uzaklaşma hem de güneş kartı ile birlikte aslında diyor ki bu uzaklaşmanın artık bitmesini istiyorum. Bu soğuk enerjilerin aramızdan çıkmasını istiyorum. Bayağıdır belli ki bu kişiyle ayrısınız ya da iletişim yok ya da artık bir uzaklaşma durumu var. Ama yeniden bir araya gelmek istiyorum. Bunun için de kalpten bir konuşma yapmam gerektiğini ya da kalbimi sana açmam gerektiğini biliyorum diyor. İyi, güzel. Süper yani. Zeytin dalı, barışmak. Çok güzel. Ya zaten bu barışma olayına da Allah'ın sopası yok derler ya. Heh, aynen öyle. Bu kişi artık size ne yaptıysa, nasıl bir mutsuzluk, nasıl bir zorluk, nasıl bir üzüntü verdiyse bu kişi de bir şeyler yaşamış. Aile bireylerinden birini kaybetmiş olabilir. Dediğim gibi ev, aileyle ilgili sorunlar çıkmış olabilir. Bayağı üzülmüş, yorulmuş. Kendini çok yıpratmış aslında bu dönemde, sizin ayrılık döneminizde. Sizinle ilgili konularda ve özellikle ailesiyle ilgili olan konularda her iki taraftan da aslında biraz bir depresif bombardımana uğramış diyebilirim artık bu kişi için. Ama şu an artık diyor ki burada da yaşadım, gördüm. Belki de senin benim yanımda olmanı istedim bu zorlu zamanda. O yüzden ben yeniden barışmak istiyorum diyor. Yani niyet olarak aslında ben bir şey göremedim, bir sorun göremedim ama dur bakalım. Keşif kartımız gelmiş son olarak da. Şimdi şöyle bir toparlarsak.
Bu kişi diyor ki canlarım, bu destemizi seçen arkadaşlarım için. Ben çiçekler kartıyla birlikte bu barışmayı sağlamak için bir görüşme, buluşma ayarlamak istiyorum. Baykuş kartıyla birlikte de bu kişi şundan bahsediyor. Biz ikiz alev ya da ruh eşiyiz. Yani ben böyle hissediyorum ya da ben seni böyle bir ilişkide olduğumuzu düşünüyordum seninle birlikteyken. O yüzden ne yaparsam yapayım seninle olan o bağlantımı ben kaybedemiyorum, bırakamıyorum. Her zaman seni hissediyorum. Varken de yokken de, uzaklaştığımızda da, barıştığımızda da her türlü seni hissediyorum ben. Sen benimlesin zaten diyor. Allah Allah, neler de diyormuş bu. Seninle yeni bir yola çıkmak istiyorum. Belki de ben bu ayrılıkta keşif kartıyla birlikte kendimi keşfettim. Bendeki seni, sendeki beni artık yani biraz şey burası şairane bir <laughs> şairane bir adam ya da kadın canlarım, öyle görünüyor. Valla burada ne söyleyeyim canlarım, niyeti nedir dediğimizde eğer ayrıysanız, ki ilk kartımız onu gösteriyor. Birçoğunuz ayrısınız muhtemelen. Ayrıysanız yeniden barışmak için bir adım atmak istiyor. Ama bu olumsuz bir adım değil. Gerçekten de yaşadığı şeyleri aslında belli bir süzgeçten geçirerek, ya ben ne yaptım, nerede, nasıl bir hata yaptım, neler oldu diye bunları düşünerek aslında şeye inanmak istiyorum. Hani düşündüm, fark etti tamam ama bunları da değiştirmeye uğraşacağını düşünmek istiyorum. Şöyle küçük bir olası gelecek de yaparız sizinle birlikte bu kişi için. O zaman bakarız. Ama genel olarak niyeti nedir diye baktığımızda evet, yani bu uzaklaşma enerjisini bitirmek istiyor. Ben seni hala seviyorum ve bunu anlatmak istiyorum. Belki de göstermek istiyorum. Güneş kartıyla birlikte sıcaklık, yakınlaşma ya da senden gizlediğim arka planda bazı sorunlarım veya üzüntülerim vardı diyor belki. Hani bu yüzden de uzaklaşmış olabilir. Eğer ayrı değilseniz, yani tamamen kopmadıysanız, ayrılmadıysanız ya da ayrıysanız da evet belki de size pek bir ne derler, genel geçer bir ayrılık sebebi sunmadan bir anda böyle hop diye yok olmuş olabilir ortadan. Belki de bunu açıklamak istiyor. Ya ben seni zaten seviyordum ama benim hayatımda şöyle şöyle sorunlar oldu. O dönem sana anlatamadım. İşte şu oldu, bu oldu vesaire vesaire. Belki de bunları anlatmak istiyor diyebilirim bu kişi için. Başka baykuş kartıyla bilgiden söz eder aslında biraz da. Ben diyor öğrendim. Belki de şunu öğrendi. Gerçekten de sizin bu kişi için büyük bir şans olduğunuzu anladı.
Evet. Çünkü bu kadar zor zamanlar geçirirken yalnız kaldığı zaman aslında sizin bu kişiye nasıl bir destek sunduğunuzu, nasıl psikolojik olarak onu rahatlattığınızı, mutlu etmeye çalıştığınızı ya da yanında olduğunuzu bu şekilde anlamış gibi duruyor sanki. Yani burası sizi geri istiyor canlarım. Siz ne dersiniz, ne yaparsınız bilmiyorum. Ama burası diyor ki ben seni yeniden istiyorum. Buraya olası gelecek için birkaç kart alalım. Bir de mesaj kartı alalım. Olası gelecekte bu kişi ne yapar? Çünkü merak ettim. Madem bu kadar şey, yeniden bir araya gelmek istiyor, bu kadar kendini anlatmak istiyor, yaşadığı şeylerden çıkarttığım dersler var diyor. Mesaj kartlarımız nerede acaba diye bakınıyorum. Ama nerelerde bilmiyorum. Yani böyle kaçmış gibi bir hali var sanki. Burası da biraz karışık. Neyse, onu ben bulana kadar bir olası gelecek bakalım birkaç kartla. Olası gelecekte bu kişi ne yapar? Nasıl bir adım atar? Bir şey yapar mı yani? Gerçekten bize gösterir mi iyi niyetini? Bahçeler kartı. Evet. Güzel. Wow. 3 kart yetti bile. Şimdi şeyleri de gördüm ben nerede olduğunu. Tam hepsini aldık değil mi? Bir 3 de mesaj kartı alalım. Ya güzelmiş. Gerçek niyeti yeniden barışmak, yeniden kazanmak. Bahçeler kartıyla aslında yine az önce dediğim gibi bir buluşma, görüşme ya da ilişkiyi yeniden başlatma isteği var yine olası gelecekte. Böyle bir durum söz konusu olabilir ama sizin tavrınızdan biraz tırsıyor, korkuyor diyebilirim. Yani nasıl bir tavır sergileyeceksiniz? Evet mi diyeceksiniz, hayır mı diyeceksiniz? Bir anda kollarını atlayıp işte ben de seni bekliyordum mu diyeceksiniz? Yoksa yüzüne tükürüp yani defol git sen benim hayatımda işte bana şunları şunları yaptın deyip bir şey mi yapacaksınız? Yani ters mi yapacaksınız diye aslında biraz korkusu var ama yani kare kartıyla da söylüyor aslında. Biliyorum evet, yani kolay olmayacağını biliyorum ama sağlam bir geri dönüş yapabilmemiz için ya da bu ilişkiye daha sağlam, daha net, sağlıklı bir şekilde devam edebilmemiz için aslında bunu yapmamız da şart diyor. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum kartı. Yani zaten ben bu desteğe hiç şaşırmadım <laughs> bu kartın gelmesine. Benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum. Evet, son olarak da aklım karışık, kalbim karışık. Wow. İşte bu karışıklık şeyden dolayı canlarım, dediğim gibi bir reddedilme durumundan korkuyor. Ama destedeki bu kalp kartı bence her şeyi anlatıyor yani.
Kesinlikle. Aa, bu kişi gerçekten seviyormuş canlarım. Yani arka planda ne yaşadınız, neler oldu ben hepsini bilemem. O yüzden bana da yorumlarda şey yapmayın. İşte yok sen onu mu tutuyorsun, bunu mu tutuyorsun gibi. Ben kimseyi tutmuyorum. Burada ne çıkıyorsa onu anlatıyorum ve ben zaten sizi tutuyorum. <laughs> Onu bilin yani. <laughs> Burayı iyi de çıksa kötü de çıksa ben sizi tutuyorum. Ve bu kişi evet gerçekten seviyormuş dediğim gibi ama yine arka planda işte bilmediğimiz, duymadığımız ya da bu kişinin bizden sakladığı, gizlediği bazı olaylar, durumlar var. Belki de bu yüzden bizi sevmediğini, belki de istemediğini düşünmüş olabiliriz. Ama açıklarsa belki de gerçek, belki de değil aslında güneş kartıyla birlikte gerçekleri anlatacağını, açıklayacağını söylüyor aslında. Niyeti ve isteği bu. Eğer bir iletişim kurabilirse, bir araya gelebilirse ama dediğim gibi bir korkusu var ki sizin onu affetmemeniz ya da kabul etmemeniz. Zaten o yüzden de biraz aklı karışık, kalbi karışık. Yani belki de mantığı diyor ki ya bırak ya da ne bileyim artık bu saatten sonra değişemezsin diyor belki de kendi kendine. Ama kalbi de sizi istediği için bu değişime ayak uydurması gerektiğini düşünüyor. Bir yandan eğer beni kabul etmezse geri ben ne yapacağım bu sefer? Benden ne isteyecek, yani ne yapmamı istiyor? Ya da evet ben bunları bunları istiyorum. Ona gidip yeniden konuşmak, kendimi açıklamak istiyorum ama bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani tam olarak nasıl gerçekleştireceğimi bilmiyorum noktasında da bir şey olabilir bu kişinin, bir düşüncesi olabilir diye varsayalım. Ve bu destemiz bu şekildeydi. Bence çok uzatmaya gerek yok. Anlayacağımızı anladık. Bu kişi yeniden bizi kazanmak istiyor. Yeniden bir araya gelmek istiyor. Başka da bir şey yok pek. Yani hayatında başka bir insan olarak bir şey görmedik. Ya da işte istemiyorum, lanet olsun, ne yaparsa yapsın ben hayatıma bakıyorum gibi bir bakış açısı da görmedik. Siz de gördünüz zaten kartları. Hani herkes farkında. İnşallah hepiniz için böyle olur canlarım. Bu destemiz bu şekildeydi. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Şimdi pembe kuvarsa geçelim. Pembe kuvarsımızda neler oluyor? Ağaç kartı, mektup. Oo, mesajlar geliyor. Afyon. Aa şey <laughs> ne derler? Bizim, oo fareler de geldi. Bizim kolektifimizin şeyi vardı ya, basiretsiz alkolikleri, şu amatemciler. <laughs> İşte bu deste o desteymiş. Hem de pembe kuvarsa gelmiş. Şimdi canlarım az önce ben desteleri oluştururken şey unutmuşum. Duygu kartlarını unutmuşum. Bu desteğiyle Katina ile çok uyumlu oluyor. O yüzden almak istiyorum. Farelerin üstüne yalan düştü. Ben buraya alıyorum bunu artık.
Yani burada pek iyi bir niyet sezemedim sanki. Acaba? Aslında açmayacaktım ama kendisi açık düştü buraya. Fareler ve yalan. O zaman bunları da açalım. Açmışken affetmek ve gece gündüz. Ah ah. Şimdi canlarım, bu desteğe geldiğimiz zaman bu destedeki niyet ettiğiniz kişinin niyeti nedir diye baktığımızda, sizinle ilgili gerçek niyeti nedir diye baktığımızda aslında bir haberleşme, bir mesajlaşma, bir araşma, bir konuşma peşinde, derdinde. Ama dengesiz bir insan, bu belli. Yani bir öyle bir böyle davranan ya da seni seviyorum işte çok aşığım, aşkım, bebeğim, bilmem neyim diyen ama bu sözlerini davranışa dönüştürmeyen ya da içip içip seni arayan ama işte kafası yerindeyken, yani bir maddenin etkisi altında değilken sana bu kadar da iyi davranmayan ya da seni aramayan, özlemeyen, atıyorum ayrılmışsındır, içip içip seni arıyordur haftada bir iki böyle ama yani içmediği zamanlarda da o telefon çalmıyordur mesela gibi gibi artık. Siz anladınız, birçoğunuz da oluyordur diye düşünüyorum. Bazılarınız da belki vardır. Neyse. <laughs> Buraya geçelim. Neyse. Burada devam edelim. Dediğim gibi bir mesajlaşma istiyor. Aslında yeniden bir araya gelmekle ilgili bir mesajlaşma durumu var ama ben bu kişinin çok iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. İlk saçılan kart yalan kartı, bu bir. İkincisi afyon kartı. Bu kişinin belli bir bağımlılığı var. Kadınlar olabilir, erkekler olabilir, ailesi olabilir. İşte maddeler olarak bir bağımlılığı olabilir. Sıkıntılı bir bağımlılık. Yani aslında belki de sizin ayrılığınıza bile sebep olan şey bu bağımlılığı olabilir. Ya da ilişkide sizi en çok yoran, sıkan, üzen durum da bu olabilir. Bundan vazgeçmek istemiyor, bu bir. Ben bunu bırakmam diyor. Evet, sen beni kabul edeceksin yine. Yani bu kişi aslında şunu düşünüyor. Beni affedecek. Kesin affedecek. Ben ona bir yazayım, ben onu bir arayayım. O zaten beni affeder. Ben buna eminim diyor. Yani ne... Tövbe yarabbim ya. <laughs> Niye bu kadar eminse ben onu da anlamadım. Yani sen kimsin ki? Yani böyle bir şey olsun değil mi? Saçma sapan. Allah'ın dengesizi. Ben diyor ki ben ne seninle olan ilişkimi bitiririm. Ay niye netleşmiyor ya? Çok mu güneşten dolayı mı bilmiyorum. Netleşmiyor şey kameramız. Heh. Mezar kartıyla birlikte diyor ki ben bu bağımlılıkları da bırakmıyorum, seni de bırakmıyorum. Hadi buyur bakalım diyor. Gel bir de affet beni üstüne diyor. <laughs> Oldu canım yani, oldu. <laughs> Çok komik bu ya. Vallahi yemin ediyorum. Komik bu aklınızdaki kişiler ha.
Ay sinirim bozuldu. Siz nasıl yaşıyorsunuz bunlarla? Vallahi anlamıyorum. Deve kartıyla birlikte de diyor ki yalandan. Aslında gelip diyor seni kandıracağım ben. Yani niyeti bozuk bunun. Çok bozuk. Harbiden bozuk yani. Diyor ki ben sana geleceğim diyor. İşte sen beni affedeceksin ya, ben yavaş yavaş işte seni kandıracağım diyor, işte böyle söyleyecekmiş de yavaş yavaş işte ben bırakacağım, işte şöyle olacağım böyle olacağım, bir anda bunu benim yapmamı bekleme, bu benim için çok zor bir şeydi bilmem ne de şuydu buydu yani. Tamamen hikaye, masal, roman, artık ne diyorsanız, Namık Kemal mi diyorsunuz ne diyorsunuz bilmiyorum, jenerasyona göre değişir. <laughs> Bu kişi sözde gelip sizi kandıracakmış. Oldu canım yani. Hem seni de bırakmam diyor hem alışkanlıklarımı da bırakmam, her neyse. Ya bu alışkanlıklar, bağımlılıklar şey de olabilir. Yaptığı bir davranış olabilir, sizinle konuşma tarzı olabilir. Belki sizi rahatsız edecek bazı işte şiddete varan, işte psikolojik ya da fiziksel nasıl bir şiddetse sözlü de olabilir bu. Belki de böyle bir şeye bağımlı yani durup durup bir anda iyiyken bir anda kötü olup bir şizofren manyak gibi bir anda size bağırıp çağırıyor olabilir yani. Bu her şey olabilir. O yüzden hani çok açık ucu bu bağımlılıkların. Kişiliğiyle, karakteriyle, davranışlarıyla, sözleriyle her şeyi içine kapsayan bir durum aslında. Yani biz hep madde gibi durumları ya da tutkuları, cinselliği içine katıyoruz ama her şey olabilir yani sizin hikayenizde hangisiyse artık. Ama diyor ki işte ben inanıyorum diyor, biz işte uzun zamandır, belki de uzun bir ilişkiniz oldu, uzun bir ilişki yaşandı. Bu arada olası gelecekte bakacağız bu kişiyle ilgili. Çünkü diğer desteği yaptım, siz eksik kalmayın canlarım, aman unutmayalım. Şöyle şu destemi de yakında tutayım ki gözüm görsün, hani unutmayayım. Şimdi burası işte biz belki de uzun zamandır bir aradayız diyor. Belki evlendiniz, belki nişanlandınız, ayrıldınız, belki yıllardır ilişkiniz vardı, yıllardır yoktu ama birbirinize çok bağlıydınız. Diyor ki bizim diyor zaten böyle bir ilişkimiz var. O yüzden sen beni kabul edeceksin, ben biliyorum diyor kendi kendine. Sen beni affedeceksin. Affedene kadar ben değişeceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım, işte seninle şöyle olacağız, böyle olacağız diyeceğim. Affettikten sonra yine aynı devam edeceğim. Başka hiçbir şey değil. Ve yalan, yalanları çok bu kişinin. Yalan söylüyor, eviriyor, çeviriyor. Aynı zamanda fareler kartıyla birlikte ya hiç güvenmedim ben bu insana, yemin ediyorum böyle içim hiç rahat değil. Anlatıyorum ama fareler kartıyla birlikte de üçüncü kişiler, kadınlar, erkekler, artık ailesinden olan kişiler, her neyse <laughs> hepsi olabilir yani. Aranızı bozan, işte bu ayrılığa sebep olan belki de bu kişinin gözünün dışarıda olması, belki sizi aldatması, belki üçüncü kişilerin araya girmesi, bu kişinin araya sokmasıyla beraber. Belki de öyle bir şey yok dedi, sen beni nasıl suçlarsın, sen bana güvenmiyor musun? İşte bizim şu kadar zamanlık ilişkimiz var, sen nasıl düşünürsün? Yani biraz manipülatif de bir havası var bu kişinin yani. Adam demek istemiyorum. Dilimiz ağzımız alışmış adam adam diyoruz ama kadınlar da yapıyor bunu.
Böyle bir durum söz konusu olabilir ama siz anahtar kartıyla birlikte siz çok feci yakalamışsınız bu insanı zaten. Hani istediği kadar sen bana nasıl güvenmezsin, sen bana nasıl böyle bir şey söylersin, ithamlarda bulunursun, suçlarsın vesaire istediği kadar desin. Bakın anahtarla birlikte siz çözmüşsünüz zaten. İpin ucu size kadar gelmiş. Bu da daha hala debelenip dursun yani. Sen bana böyle dedin, sen bana şöyle dedin yani. Of, gerçekten çok şey oldum ya. Ve bütün enerjimi emdi götürdü, yemin ediyorum ya. Ne olur kurtulun böyle insanlardan. Eğer tabii ki böyle anlattığım gibi ise, bu kadar manipülatif, dengesiz, işte bağımlılıklar vesaire, şunlar bunlar gel gitler varsa aman diyeyim aman diyeyim uzak durun. Yemin ediyorum yalnız kalmak böyle bir manyakla uğraşmaktan çok daha iyidir. Ve son olarak yıldızlar kartıyla birlikte de ya burası aslında biraz şey ya, yetinemiyor. Hiçbir şekilde, hiçbir koşulda azla yetinemeyen bir insan. Her zaman daha çoğunu istiyor. Burada da yine aynı sen de olursun diyor, üçüncü kişiler de olur diyor. Ben yine aynı şeyi yapacağım. Ama beni de affedeceksin sen diyor. Yani çok fazla kendine güveniyor canlarım. Biz bazen her zaman böyle şeyden bahsediyorum. Genel ilişki temalarından bahsediyorum ya. Yine oraya geldik. Biz şimdi bazen kalbimizdeki bütün sevgiyi kadın erkek fark etmez. Biz diyorum, biz işte hani izleyenler, dinleyenler ve ben hepimiz birlikte bizi kolektifimizi kapsayarak konuşuyorum aslında. Kadın erkek fark etmiyor gerçekten çok seven için. Şimdi biz çok seviyoruz karşı tarafı ve bu sevgimizi de kocaman göstermek istiyoruz. Her şeyle, her türlü göstermek istiyoruz. İşte paramızla gösteriyoruz, duygularımızla gösteriyoruz, yanında olmamızla, onu tercih etmemizle. Belki hani onun çok olumsuz bir zaman geçiriyor o kişi. Ama bizim de yapmamız gereken bazı şeyler var, yerine getirmemiz gereken sorumluluklar var. Hayır, biz hepsini bırakıyoruz, gidiyoruz koştur koştur bu kişiyle ilgileniyoruz. Yani her şeyimizi ortaya koyuyoruz ilişkiyi yaşarken. Biliyorum çok seven taraflar hep bu videoları izleyen. Hepimiz öyleyiz. Şimdi biz böyle yaptığımız zaman bu karşıdaki gerizekalılar, <laughs> artık söyledim yani, karşıdaki işte onlar vazgeçilmez olduklarını zannediyorlar. Arka taraftan havalanan bazı kısımları oluyor böyle hava yastığı gibi. Biz böyle davrandığımız zaman, sevgimizi, ilgimizi, alakamızı üst düzeylerde gösterdiğimiz zaman bu kişilere fazladan özgüven pompalanıyor. O yüzden de yok sen beni affedersin, sen bensiz yapamazsın bilmem ne kafalarına geliyorlar bunlar. Ben çok sinirleniyorum ama bizim de bir sınırımız olmalı. Evet, o ilişki içindeyken yapamıyoruz. Zamanında ben de yapamadım, sen de yapamadın, öteki de yapamadı. Yani hepimiz yaşıyoruz bunları. Ben sizi suçlamıyorum. Ben de aynı şeyleri yaşadığım için ben kendimden örnek vererek size yansıtıyorum.
O yüzden de aha bu kişi de aynısı yani. Biz değeri vermişiz, sevmişiz, her şeyi yapmışız. Bu da diyor ki sen benden vazgeçemezsin ki ben sana her şeyi yaparım diyor. Oldu. Yani yok öyle bir şey yani. Öyle bir dünya yok. Şimdi olası geleceğine yani pek istemiyorum ama nedense bakalım bakalım bu kişinin olası gelecekte neler yapabilitesi var artık nedir? Buna bakalım bakalım bir de. Bir de mesaj kartları alacağız ama unutmayalım. Mesajlarda ne diyecek bakalım, çok merak ediyorum gerçekten. İki yüzlü, yalancı, dolandırıcı, <laughs> ihanetçi, üçüncü kişici. <laughs> Niye kin? Bir şey değil mi? Sizin kininiz bana geliyor, yemin ediyorum. Yani yansıtıyorsunuz bana. Şimdi bu kişiyle ilgili bir olası gelecek bakalım 3 kartla. Yakut kartı. Ay yok ya. Ve Tagral. Ha buyur, şimdi oldu. Kapı. <laughs> Bye bye Tagral. <laughs> Sinirim bozuldu gene. Benim de bu şeyler gerçekten yükselişlerim. Şimdi Yakut kartıyla canlarım. Aslında bu kişi diyor ki işte olası gelecekte ben sana bu aşkın büyüklüğünü anlatacağım diyor. Ama Tagral da tam tersi, biraz egoist, bencil, narsist, artık ne dersen de tam böyle bizim kolektifimizin eril dişil fark etmez kişisini anlatıyor yani. Tam bu. Yemin ediyorum nokta atışı çekilir mi? Çekiliyormuş yani. Aldık. Aldık, aynen öyle. Şimdi diyor ki olası gelecekte ben sana bu aşkın büyüklüğünü göstereceğim diyor. Ama göstermiyor tabii ki. Eğer bir araya gelseniz bile, yani bu kişiyi gerçekten söylediği gibi affetseniz veya kabul etseniz bile ne? Kapı. Bu kapı bu kişinin suratına şak diye kapanıyor. Yani siz bu kişiyi belki de diyorsunuz ki son kez affedeyim. Ben atıyorum geldi bu kişi size işte affet beni, şöyle oldu böyle oldu, olmayacak artık, şöyle yapacağım böyle yapacağım, düzeleceğim diyor. Tamam. Siz de kabul ediyorsunuz. Bakıyorsunuz ki yine aynı. Yine sadece kendini düşünüyor. Üçüncü kişiler, işte tutkular, bilmem neler, maddiyatlar, bağımlılıklar. Oo yani. Ondan sonra siz de bir güzel bu kapıyı bu kişinin suratına şak diye kapatıyorsunuz. Bitti diyorsunuz. Yani olası gelecekte bu kişinin evet bir hamlesi kesin var. Kesin. Yani dönüp dolaşıp yine size geliyor. Bu net. Ama geldiği zaman belki de direkt kabul etmeyenler olacaktır. Belki de kabul edip yani son kez bir şans vereyim, ne olacaksa olsun, zaten gözümden düştü. Hani olacaksa olur, olmayacaksa olmaz diyerek kabul edenler bile bakacaklar olmayacak. Hadi hadi canım git yallah yani.
Seni çok özlüyorum. Heh, tabii. Aynen. <laughs> Sinirim bozuldu. İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum. Keşke bunları takacağına biraz da bizim söylediklerimizi kafana taksaydın da bir hale yola girseydin diyorum. Başka bir şey demiyorum bu sizin niyet ettiğiniz kişiye. İki şey arasında kalmış bu kişi. Aşk, mantık, işte aile, sevgili vesaire. Valla iki şey arasında kaldı. İki kişi arasında falan kalmıştır bu muhtemelen kalsa kalsa. Ay hiç güvenim yok bu destedeki bu kişiye, yemin ediyorum. Bir de özlüyorum falan demiş. Yakut'la birlikte gelmesi de hani gerçekten de bu lafı da kullanabilir bu arada. Hani bir oldu ki böyle bir mesajlaşma, konuşma, görüşme vesaire bir şey olursa seni çok özlüyorum da diyebilir ama yok yani. Yok. İnsanların sözlerini, yorumlarını kafasına taksaydı kendini biraz düzeltirdi. Tavırlarına bakardı, davranışlarına bakardı. Ben kimim, ben ne yapıyorum, İnsanlara nasıl davranıyorum, beni bu kadar çok seven bir kadına ya da erkeğe nasıl davranıyorum, nasıl değer veriyorum. Biraz bunlara kafa yorsun canım. Allah Allah. <laughs> Yani hayret bir şey, yemin ediyorum ya. Şey oldum böyle, yükseldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim canlarım. Açılımımız bu kadardı. Allah bizi tagrallardan korusun diyorum. <laughs> Tagralların gazabından. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.